Tabii e, Suriye çok yönlü bir e, değerlendirmeyi gerektiriyor artık Türkiye için. E, hatta e, çok genel bir yaklaşımla şunu söyleyebilirim. Yani Suriye'deki iç savaşın kontrolden çıkmış olması iki bin on üçten itibaren Türkiye'nin iç siyasetinin de bir türbülansa girmesine sebebiyet veren temel faktörlerden bir tanesidir. Bugün için baktığımızda e, Türkiye'nin e, kendi etrafında Suriye ve Irak'ta iç savaşın devam ediyor olması, e, Suriye'de Amerika ve Rusya'nın e, aldıkları pozisyonlar, Rusya'nın Esed rejimini daha aktif bir şekilde hava saldırılarıyla destekliyor olması ve yine Y P G'ye ulaşan e, silahlar Amerika boyutuyla ve e, Türkiye'nin bugün kendisine tehdit algılamış olduğu üç terör örgütünün, yani P K K, P Y D, efendim DAEŞ ve D A H K P C, bir de yanı sıra Esed rejimi. Şimdi böyle bir düzlemde tabii e, Türkiye'de yaşanan e, terör hadiseleri de gündeme geldiğinde burada ciddi bir e, tehdit algısının oluştuğunu ve Türkiye'nin de ciddi bir tedirginlik içerisinde olduğunu ve bunlara yönelik olarak tedbirler alma gayreti içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi burada e, aktörler ne yapmaya çalışıyorlar gibi bir soruyu e, sormamız gerekiyor. Ben doğrusu e, Rusya'nın Suriye'ye daha aktif bir şekilde müdahil olmasından sonra e, mevcut güçlerin e, Suriye'de DAEŞ sonrasına bir hazırlık için e, tahkimat yaptıklarını düşünüyorum. Bugün için e, işte yapılan açıklamalarda çok net Amerika Y P G'ye, e, Rakka'ya yönelik olarak bir e, silah yardımında bulundu. E, adı Suriye Demokratik Güçleri olsa ve içerisinde Araplar da olsa e, burada P Y D'nin de olduğunu biliyoruz. Belki bir ölçüde Amerika bir direkt meşruiyet vermemek açısından böyle bir oluşumu tercih etti. Direkt Y P G'ye vermedi ama yine de onun içerisinde oldu, olan bir yapıya vermiş oldu. Şimdi bunun çok ciddi bir karşılığı var. Çünkü biliyorsunuz P K K P Y D yani işte bir insanın sağ cebi sol cebi gibi bir şey. Yani sağ, sağ cebindeki silahlar pekala Türkiye'ye geçebilir. Bu açıdan baktığımızda Türkiye'de tavrını çok net koydu. Bunun tespit edilmesi durumunda Başbakan vurulacağını söyledi. Şimdi öbür taraftan Rusya'nın da P Y D'yi Cerablus'a yönlendirme gayreti var. Fakat Amerika'nın bunu arzu etmediğini görüyoruz ve Amerika Rakka'ya yönlendirmeye çalışıyor P Y D'yi. Şimdi daha genel bir açıdan baktığımızda buradaki asıl sorun Suriye'deki kaosun bu büyük güçler tarafından devam ettiriliyor olmasıdır. Yani kaos bir düzene çevrilmeye çalışılmıyor. Şu aşamada kaosun belki bir yaratıcı sonucu olacağı düşünülüyor veya kaosun bir kontrollü olarak yönetildiği düşünülerek yerel aktörler öne çıkarılıyor. Fakat bunun şöyle bir tehlikesi var.
E, bu güçlerin mesela Y P G'nin, P Y D'nin daha fazla güçlenmesi durumunda bir Kürt-Arap çatışması e, boyutuna gelmesi söz konusu olabilir. Ya da Türkiye'ye yönelik olarak P K K üzerinden gelecek tehdidin Türkiye'nin vurmasıyla sonuçlanması söz konusu olabilir. Ya da DAEŞ'in üzerine gidildiğinde DAEŞ'in parçalara bölünerek onun başka bir kontrol edilemez bir terör dalgasına sebebiyet vermesi söz konusu. Şimdi bütün bunları bir araya getirdiğimizde Suriye masası hızlanıyor. Suriye masasında yeni kartlar devreye giriyor ve e, Suriye önümüzdeki dönemde, önümüzdeki aylarda daha fazla konuşularak Türkiye açısından da daha fazla terör ve sıkıntı olmaya devam edecek gibi görünüyor.